Öncelikle yirmi altı yıl sonra e, Sayın Öcalan'ı e, ekranlarda görmek gerçekten e, bütün e, halkımızla birlikte bizi de e, sevindirdi e, ve heyecanlandırdı. E, Sayın Öcalan'ın e, ekranlarda görünmesiyle birlikte öncesinde, daha öncesinde başlayan süreçle birlikte Orta Doğu'ya yeniden bir e, barış ve e, özgürlük umudu e, doğdu. Ee, Sayın Öcalan'ın yol harita, çizdiği yol haritası e, ile birlikte e, Orta Doğu halkları, başta Kürtler olmak üzere e, Orta Doğu'daki halklar için e, özgürlük ve barış umudu e, yeniden e, mümkün e, kılınmış oldu. E, bu nedenle e, mutluyuz ve umutluyuz. Bir güvensizlik var. Geçmişten günümüze e, devletin ve iktidarların e, Kürt halkını kandırma politikalarından kaynaklı e, doğan bir güvensizlik var. E, o güvensizliği, o kaygıları biz de hissediyoruz. Fakat e, Sayın Öcalan'ın e, bu işin öncülüğünü yaptığını bildiğimiz için bu anlamda bütün kaygılarımız ortadan kalkıyor. Biz Sayın Öcalan'ın çizdiği e, yol haritasına sonsuz güveniyoruz. Başlatılan bu sürecin e, bütün e, Orta Doğu halklarına, başta Kürtlere barışı ve özgürlüğü getirmesini temenni ediyoruz.
E, bu tecritin üzerine önderliği ekranlarda görmek hepimizi gerçekten heyecana boğdu. Hepimiz çok mutlu olduk. Arkadaşlara yaptığı çağrı gerek silah bırakma noktasında olsun, gerek barış e, ve demokratik sürecin başlangıcı olarak yaptığı çağrı olsun, e, çok anlamlıydı. E, Türkiye toplumu olarak da e, bu Türkiye toplumu için de bir açıkçası bir fırsattır. E, Orta Doğu'nun ve kuzeylerde biliyorsunuz savaşlar var. İsrail-İran savaşı, Rusya-Ukrayna savaşı ve Orta Doğu'da artık barışın gelmesi kaçınılmazdı. Yani bu huzuru da sağlayacak olan paradigma önderliğin, paradi, önderliğin fikirleridir. Bunun aksi gerçekten mümkün değil. Kürtler olarak, Kürtler olarak bizim tek çıkış noktamız önderliğin bize sunduğu paradigmaydı. Ee, Türk devleti bunu kırmaya çalıştı. Bunu e, Kürtleri asimile ederek, Kürtleri bölgelerinden sürerek, e, Afrin'i boşaltarak, oradaki zeytinleri çalarak, oradaki kültürü yok etmeye çalıştı, oradaki dili, oradaki ha- halkı yok etmeye çalıştı ama nitekim başarılı olamadı. Kürtler kendi hatlarındaydı. Kendi hatlarına bağlı kalarak e, daha önce DAEŞ'e karşı olduğu gibi mücadelelerini sürdürdüler. Türk faşizmine karşı da mücadelelerini sürdürdüler. E, neticede bir kazanım elde ettik ve bu kazanımı e, herkes gördü. Avrupa'da gördü, emperyalist güçler de gördü, Türkiye'de gördü. Türkler silahla yenilebilecek bir millet değildi. Yani bir halk değildi ve bunun farkına vardılar. E, iki bin on beşte olduğu gibi e, ben süreci buzdolabına kaldırdım, ben fırına bıraktım. Yine öyle saçmalıklarla Ee, bu halkın umuduyla, yani sadece bizim annelerimiz değil, Türklerin anneleri de ağlamasın. Bu onlar için de bir umut. Şimdi e, evladı, çocuğu, çocuğu işte Suriye'de, Ceylanpınar'da görev yapan anneler de tedirgin. Bizler de tedirginiz. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız orada. Barış olsun, analar ağlamasın, cezaevleri hınca hınç dolu. Ee, Türkiye'nin ürettiği bir politikada yok, halka verdiği bir projede yok. Cezaevi yapmaktan, cezaevi üretmekten başka her gün bunlarla övünüyorlar. İşte S tipi cezaevleri yaptık, işte bin kişilik cezaevleri yaptık ve bunları halka e, proje olarak sunuyorlar. İnşallah bu e, zihniyet geride kalır. Bu şekilde oldu. Şimdi elli yıldır bizim için, kırk yedi yıldır arkadaşlar e, ölümüne ağır bedeller ödeyerek gerçekten e, savaştılar. Bugün bu noktaya geldiler. Önderliğin bir sözü var, barışı sağlayan gücün ta kendisidir. Gerçekten öyle. Barışı sağlayan o e, tırnak içinde söylüyorum, e, o namlulardı, arkadaşların varlığıydı. Barışı sağlayan onların azmiydi ve onların azmiyle de bugün e, bu barış ortamına girdik. Ve sabah uyanıp bu görüntüyü görmek tabii ki heyecan verici ama e, P K K yok. P K K bitti. Bu e, içimizde hiç kapanmayacak bir boşluk bırakacak. E, P K K bitmez. P K K bir düşüncedir. E, sembolik olarak bitmiş olsa da P K K her zaman bizim kalbimizde, her zaman bizim fikrimizde, düşüncelerimizde yaşayacaktır.
Demam serokatî dît wisa ez kelecan bûm. Çimkî serokê me ji berî pêncî sala ciwaniya xwe dest pê kir, bi milyona insan xist rêya rastiyê, rêya diristiyê û wan parast heta ket destê dewletê. Wisa jî wextê min serok dît xeberdanê wî wekî çawa em bêjin gerîla bû li serê çiya ew xeberdanê wî hatin min hîs kir. Min ciwaniya wî hîs kir. Dengê jî eynî ye aliyê xwe da. Em serokê xwe bawerin serî da. Em serokê xwe û gerîlayê xwe û gelê xwe yê ku ji xwe fêm kirî em ji wan bawerin, em ji xwe bawerin. Lê wextê min wan dît bi rastî heta roja îro dewleta Tirkî tu tu bawerî nedaye me. Em bêjin ji serî da heta wekî roja îro bi girtinê hatine girtin, bi kuştinê hatine girtin, bi binçav hatine kirin, komkujî hatine kirin, çiqa gund şewitandine, tu heq nedane wan, zimanê wan qedexe kirine. Zimanê hayê me bi dest xistî, ev tiştê me bi dest jî xistine, hemî bi xwîna şehîda hatiye wekî roja îro. Heta îro wiha serkeftin çêbiye Dîsa jî serkeftin ya serok e, ya serokê me ya gelê Kurd û ya gerîlayê me ne. Em bejna xwe ber şehîdê xwe jî ditewînin. Wiha her tiştê xwe danî pêşiya dewletê, bi rastiya xwe û duristiya xwe û êdî bes em dibêjin heta here. Gelê dinyayê gelekî vê tiştê ba qebûl neke û ev tiştê ha êdî hatiye erdê gerek em çi dixwazin? Em jî zimanê xwe serî de dixwazin, nasnama xwe dixwazin, mektebê xwe dixwazin, savcî û hakimê xwe dixwazin. Ji te re bêjim her her awayî de çi yê dewletê heye yê me jî ew tişte hebe ber milê wî de. Wekî em milkî nesekinî li Kurdistanê, wek hevî em dibêjin, gelê dinyayê wekî hevî em dibêjin, her tiştê me jî bila azad be wekî gelê dinyayê. Bibin xweyê mafê xwe. Me jî wisa em dixwazin. Dîsa serkeftin, dîsa silav û rêz ji bitûmê gelê Kurdistanê re, gelê gerîla re, Serok Apo re.